Herkese merhabalar değerli izleyenler. Ben Bahar Özmen, Haber Bülteni ile karşınızdayım. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında bugün deplasmanda Letonya temsilcisi RFS ile karşılaşacak.
Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında yarın deplasmanda Letonya temsilcisi Rigas Skola ile karşılaşacak. Galatasaray yeni formatıyla düzenlenen Kupa 2'deki ilk maçında Yunanistan temsilcisi PAOK'u 3-1 yendi. Sarı Kırmızılı ekip ilk hafta maçlarını galibiyetle tamamlayan 13 takım arasında averajla 5. sırada yer aldı. Letonya 1. Futbol Ligi'nde geçen sezonu şampiyon tamamlayarak tarihinde ikinci kez mutlu sona ulaşan Rigas Skola ise UEFA Avrupa Ligi'ne Romanya temsilcisi Steaua Bükreş'e 4-1 yenilerek başladı. Letonya'nın başkenti Riga'daki Daugava Stadında yapılacak maç saat 19.45'te başlayacak. Müsabakada Slovakya Futbol Federasyonu'ndan hakem Filip Glova düdük çalacak. Takım kaptanı Fernando Muslera, İsviçre temsilcisi Young Boys'la UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanşında oynanan müsabakada gördüğü kırmızı kart nedeniyle 3 maç ceza aldı. Cezasının ilk maçını PAOK müsabakasında çeken Uruguaylı kaleci Rigas Skola karşılaşmasında da forma giyemeyecek. Muslera'nın yokluğunda Galatasaray'ın kalesinde Günay Güvenç görev yapacak. 33 yaşındaki file bekçisi 3-1 kazanılan PAOK maçında yaptığı kritik kurtarışlarıyla kalesinde güven vermişti. Galatasaray'da sakatlığı süren Hakim Ziyech'le UEFA listesinde adı olmayan Eyüp Aydın, Gökdeniz Gürpüz ve yeni transfer Roland Sallai, Rigas Skola'ya karşı sahaya çıkamayacak. Galatasaray güncel kadro değeri bakımından farklı şekilde Rigas Skola'nın önünde yer alıyor. Transfer market verilerine göre sarı kırmızılı ekip 288 milyon avroluk değeriyle UEFA Avrupa Ligi'ndeki 36 takım arasında 7. sırada yer aldı. Rigas Skola ise 9,4 milyon avroluk değeriyle son sırada bulunuyor.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ve futbolculardan Gabriel Sara RFS maçı öncesi konuştu. PFDK'ya sevkini enteresan olarak nitelendiren Buruk, kendisiyle ilgili ceza alması yönünde görüşmelerin olduğunu da ifade etti.
Hedefimiz kazanmak, buradan kazanarak yolumuza devam etmek. Dinlendik, bir 5 günlük bir ara vardı iki maç arasında bizim için. Dinlendik, hazırlandık. Yarın oyuncularımızla birlikte en iyisini yapmaya çalışacağız. Her zamanki gibi oyuncularıma çok güveniyorum. İnşallah yarın kazanarak yolumuza devam edeceğiz. Enteresan şeyler olmaya başladı.
Hem benim hem Batshuayi'nin profesyonel disiplin kuruluna sevklerimiz gerçekten çok enteresan ve yani sağ kenarında olduğumuz, benim sağ kenarında olduğum, eğer hakemle bir diyaloğum olsaydı zaten hakem bana bu anlamda bir kart gösterirdi. Veya gözlemci vardı, dördüncü hakem vardı. Koridorda bir şey yok, dışarıda bir şey yok, saha içerisinde gördüğüm bir kart yok. Burada benim aldığım bilgi daha pazar gününden itibaren Beşiktaş ve Fenerbahçeli yöneticilerin bana ceza aldırmak için çaba sarf ettikleri ve bunun için federasyona üzerinde tabii ki gidip görüşmeler yaptıkları üzerindeydi. Pazar günü almıştım bu bilgiyi. Tabii ki çok inanmadım buna. Ama dün baktığımızda böyle bir ceza sevki açıklandı. O yüzden bana enteresan geliyor tabii ki, dediğim gibi yani hakemle ben hakemi tehdit etmem için benim hakemle bir diyaloğum olması lazım. Yani hakemin karşımda olması lazım. Çünkü karşımda olmayan birini ben tehdit edemem. Veya basın yoluyla tehdit etmem lazım. Öyle bir şey de olmadı. Yani bunların kamera üzerinden önü olmayan, arkası olmayan konuşmalar, hangi pozisyon için konuştunuz belli değil. Bir önceki penaltı için mi, yanlış verilen penaltı için mi konuştunuz? Doğru verilen penaltı için mi konuştunuz? Yani burada kendi kendinize söylenmeniz bile artık bundan sonra Türkiye'de bir ceza maddesi olarak ortaya çıkacaktır. Yani bütün takımlar için, bütün teknik adamlar için, bütün futbolcular için, herkes için bundan sonra sahadaki her konuşması potansiyel profesyonel futbol disiplin kurulu sevki olarak artık karşınıza çıkacak. Yani burada bunu demek istiyorlar. Dediğim gibi benim hakemi tehdit etmem için hakemle bir iletişim olması lazım. Hakemle iletişimin olmadığı, hakemin beni duymadığı bir pozisyonda siz beni bu görüntü üzerinden sevk edemezsiniz. Bu hukuka aykırı bir kere.
Önemli bir maç. İlkini kazanmıştık Avrupa'daki oynadığımız maçta. Bence çok iyi bir başlangıç olduğunu söyleyebilirim. Ve bunu devam etmemiz lazım. Her zaman kazanmak istiyoruz tabii ki de. Önemli ve zor bir maç olacağını biliyoruz. Avrupa Ligi'nden bahsediyoruz tabii ki de. Burada kolay maç yoktur. Ve biz bütün gücümüzle gideceğiz ve her maçı, her mücadeleyi orada kazanmak ve gün sonunda da kendi oyunumuzu oynayarak maçı da kazanmak istiyoruz.
Galatasaray'dan haberlerle devam ediyoruz. Galatasaray 2. Başkanı Metin Öztürk takımın UEFA Avrupa Ligi'ndeki RFS maçı için Riga'ya hareket öncesinde açıklamalarda bulundu.
İlk maç biliyorsun 3-1'lik bir skor. Yani gayet keyifliyiz. Şimdi tabii bir iki sakatımız var. Özellikle Osimhen. Ama işte Kral Icardi'miz var. İnşallah bir sıkıntı yaşamayacağız. Riga'yı geçeceğiz. Bu bir maraton. İşte 8 maçımız var. Hedef ilk 8'e kalmak. Bunu başaracağımıza inanıyoruz. Okan Hoca ve takımdaki genç kardeşlerimize güveniyoruz. Ya bunu şaşkınlıkla takip ediyorum. Şöyle, yani benim bildiğim, siz de biliyorsunuzdur. Bildiğim kadarıyla hakaretten sevk. Şimdi hakaret ise ne yapar? Bir teknik direktör orta hakeme ya da bir hakeme hakaret ettiğinde sarı kartla ya da kırmızı kartla cezalandırılır. Böyle bir hakaret olmadığını biliyorum. Farz edin hakaret var. Hakaret nasıl olur? Yüz yüze olur. Yani şöyle tavana bakarak hakaret etmezsin. Öyle bir durum yok. Gene farz edin bir hakaret oldu. Ne yapıyor? Dördüncü hakem orta hakemi bilgilendiriyor. Diyor ki biraz önceki futbolcu, illa bu antrenörle ilgili olması gerekmiyor. Geldi diyor, sana hakaret etti diyor falan. Ne yapıyor? Orta hakem düdüğü çalıyor. Dördüncü hakemin yönlendirmesiyle kart gösteriyor. Şimdi bunların hiçbiri yok. İşte iki gündür biliyorsunuz iki kardeş kulüp, sponsor kardeş, pardon, kardeş derken kardeş değiller de sponsor kardeş kulüp böyle garip açıklamalar yapıyor. Hayretle izliyoruz. Demek ki sahada kazanamayınca 11 yıldır kazanamayan kulübün alışkanlığına diğer kulüpte uymuş, masa başında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yeni federasyona biz gerçekten çok güveniyoruz. Bizlerin oylarıyla seçildi. Ümit ediyorum ki bu saçmalıklara aldanmazlar. Batshuayi dediniz, gene onunla da ilgili söyleyeyim. 10 gün önceki bir olaydan bahsediliyor. Mert Hakan Yandaş'ı kimse konuşmuyor. Mert Hakan Yandaş'la ilgili gene aynı maçta, Galatasaray-Fener maçında şeyleri var. Galatasaray seyircisine sözlü hakaretleri var. Kameralar yakalamış. Bununla ilgili bir şey yok. Yani tamamen bir algı operasyonu görüyorsunuz. Ne tarafından tutsanız dökülüyor. Biz işimize bakacağız. Hani 11 senedir şampiyon olamayan kulüp ne yapsın? Otursun derdini ağlasın, ne bileyim yani başka bir şeyler yapsın. Yani demek ki sahada kazanmayı beceremiyorlar. İşte hakem yardımıyla biliyorsunuz o 3-0'dan sonra o penaltı olmasaydı maç 5'e 6'ya gidecekti. Hakem yardımlarına koştu.
Biz işimize bakacağız. Hiçbir şeyden şikayet etmeden önümüze bakacağız. Gerçekten biz bu federasyonun iyi işler yapacağına inanıyoruz. Ümidimiz bu. Elimizden gelen desteği göstereceğiz. Germemeye çalışacağız. Ama bize olan saldırılara da mutlaka cevap vereceğiz.
Galatasaray 2. Başkanı Metin Öztürk'ün açıklamalarına Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı yazılı bir cevap verdi.
Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı'dan Galatasaray 2. Başkanı Metin Öztürk'e sosyal medya üzerinden yanıt geldi. Öztürk'ün laf kalabalığı yaptığını ve olayı sulandırdığını ifade eden Ilıcalı, Galatasaray 2. Başkanı'nın iddialarını cevapladı. TV8'deki reklam olayını daha önce açıkladığını söyleyen Acun Ilıcalı, bahis reklamı Hollandalı servis sağlayıcıdan gelen, sinyali dışarıdan alınan, kanalımızın anlaşması olmayan ve hiçbir bedel almadığımız bir reklamdı. Bunu kamuoyuna açıkladık. Bu gerçek herkes tarafından biliniyor cümlelerini kullandı. Gerçeklere yönelik 4 soru sorup somut cevaplar istediğini aktaran Fenerbahçe As Başkanı şu soruları sordu. Ben hiçbir illegal bahis şirketiyle görüşmedim, anlaşmadım, herhangi bir para da almadım. Siz illegal bahis şirketiyle görüştünüz mü, anlaştınız mı, sponsorluğundan para aldınız mı? Eğer illegal bahis şirketinden para aldıysanız bu para illegal bir para olmuyor mu? Bu durum haksız rekabet yaratmıyor mu? Geçen sezon transfer ettiğiniz futbolcuların maaşlarını doğru bildirdiniz mi? Bildirmediğinizi tüm Türkiye biliyor. Siz yalanlayabiliyor musunuz? Bu durum haksız rekabet olmuyor mu? İki durumda harcama limitlerinde size haksız avantaj sağlamıyor mu? Öztürk'ün konuyu dağıttığını, kendisine saldırınca zor durumda ve suçlu göründüğünü ifade eden Acun Ilıcalı paylaşımını bu net sorularıma odaklanıp somut cevaplar vermenizi bekliyorum sözleriyle tamamladı.
Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'ne galibiyetle başladı. Union Saint-Gilloise maçının ardından gözünü Twente karşılaşmasına dikti. Maç bugün saat 22'de oynanacak.
Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'ne galibiyetle başladığı Union Saint-Gilloise maçının ardından gözünü Twente karşılaşmasına dikti. Sarı lacivertliler teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde deplasmanda oynayacakları bu maçta da galibiyet hedefliyor. Trendyol Süper Lig'in 7. haftasında deplasmanda Antalyaspor'u 2-0 mağlup ederek haftayı kayıpsız kapatan Fenerbahçe'de sıra Twente'ye geldi. Sarı lacivertliler UEFA Avrupa Ligi'ndeki ikinci hafta maçında Twente ile karşı karşıya gelecek. İlk haftada Union Saint-Gilloise'u yenerek 3 puan alan Mourinho'nun ekibi Hollanda deplasmanında da hata yapmak istemiyor.
Twente, Hollanda Eredivisie'de geçtiğimiz sezonu 3. sırada bitirdi. Bu sezonsa çıktığı 7 maçta 4 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyetle 14 puan toplayarak 4. sırada bulunuyor. Fenerbahçe Antalyaspor deplasmanındaki galibiyetiyle dış sahadaki üstünlüğünü sürdürdü. Geçen sezondan bu yana dış sahada oynadığı 23 Süper Lig maçında yenilgi yüzü görmeyen Sarı Lacivertliler bu süreçte 19 galibiyet ve 4 beraberlik elde etti. Twente maçı hazırlıklarına hız veren Fenerbahçe'de Mourinho'nun sahaya süreceği ilk 11'de şekillenmeye başladı. Tecrübeli çalıştırıcının Union Saint-Gilloise maçında olduğu gibi Twente karşısında da İrfan Can Kahveci'ye ilk 11'de görev vermesi bekleniyor. Sarı lacivertlilerde Union Saint-Gilloise karşısında kırmızı kart görerek cezalı duruma düşen Osayi Samuel'le sakatlığı bulunan Çağlar Söyüncü müsabakada forma giyemeyecek. Fenerbahçe'nin UEFA'ya verdiği kadroda yer almayan isimler var. Yeni transferlerden Levent Mercan, Oğuz Aydın ve Filip Kostic'in yanı sıra Bartu Elmas, Ryan Kent, Burak Kapacak ve Serdar Aziz Avrupa müsabakalarında forma giyemeyecek.
Fenerbahçe ile devam ediyoruz. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho ve futbolculardan Oosterwolde Twente maçı öncesinde açıklamalarda bulundu. İşte o detaylara gidiyoruz.
Güçlü yönleri olarak takım olmalarını söyleyebilirim. Takım halinde oynuyorlar ve bunun arkasında yapmış oldukları çalışmaları görebiliyorsunuz. İyi savunma yapıyorlar, önde baskıyı iyi yapıyorlar. Gerektiğinde geri çekilip kompakt ve organize bir şekilde oynamayı iyi biliyorlar. Her Hollanda takımı gibi topla oynamaktan keyif alıyorlar. Topu kendileri topa sahip olmak istiyor. Aynı zamanda kontrataklarda da çok tehlikeli olabiliyorlar. Öndeki oyuncularının hareketlilikleri çok iyi. Dolayısıyla bence çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Fenerbahçe'de hırsı olmamanın tam tersi bir kulüp, hırsları olan bir kulüp. Ama burada hedeflerimize ulaşmak için içinde bulunduğumuz durumlar çok zor. Türk insanı ne demek istediğimi gayet iyi anlıyor. Ben tabii ki içimde aynı ateşi, aynı hırsı hissediyorum. Hala aynı duygusal şeyleri yapıyorum. Hala sarı kart görüyorum. Yani dış görünüşüm dışında pek fazla değişen bir şey yok benim için. Avrupa Ligi'nde de seviyesi çok yüksek takımlar var. Bu yeni garip formatta hem iyi hem kötü şeyler var. İyi şeylerden bir tanesi Şampiyonlar Ligi'nden artık takımlar gelmiyor. Bu turnuvaya başlayan takımlar bu turnuvayı bitiriyorlar. Takım isimlerine baktığımız zaman gerçekten zor ve potansiyelli takımlar var. Önümüzde 8 maç var. Şimdi tabii ki 7 maçımız kaldı. Biz ilk etabı geçmeyi umuyoruz. İkinci etaba geçtikten sonra üçüncü etabı düşünmeye başlarız. Şu anda bu yeni formatta kaç puan gerektiğini bilmiyorum. Bildiğim tek şey var. O da şu anda cebimizde 3 puan var.
Enteresan bir maç olacak. Her iki takım bence çok iyi. Twente geçenlerde Manchester'a karşı çok Güzel bir iş çıkarttı. Ama biz de Fenerbahçe olarak çok iyiyiz. Yeni bir teknik direktörümüz var. Kendisinin ekibi, takımın üzerinde çok güzel etkisi var. Umarım yarın da hala iyi olur ve galibiyetle döneriz.
Sırada Beşiktaş var. Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında Almanya temsilcisi Eintracht Frankfurt'u konuk edecek. Siyah beyazlılar Ajax karşısında alınan kötü sonucu telafi etmek istiyor.
UEFA Avrupa Ligi'ndeki temsilcilerimizden Beşiktaş, Alman ekip Eintracht Frankfurt'la karşılaşacak. Tüpraş Stadında oynanacak karşılaşma saat 22'de başlayacak. Temsilcimizin mücadelesinde İskoçya Futbol Federasyonu'ndan hakem John Beaton yönetecek. İki takım Avrupa Kupalarında ilk kez karşı karşıya gelecek. Avrupa Ligi'nin ilk haftasında Hollanda ekibi Ajax'a 4-0 yenilen siyah beyazlı takım, Eintracht Frankfurt'a üstünlük kurarak taraftarını mutlu etmeye çalışacak. Organizasyonda iki şampiyonluğu bulunan Frankfurt ise ilk hafta maçında Çekya ekibi Viktoria Pilsen'le 3-3 berabere kaldı. Beşiktaş'ta sakatlığı bulunan Libyalı futbolcu El Musrati karşılaşmada forma giyemeyecek. Siyah beyazlı takım bu sezon tüm kulvarlarda oynadığı 10 maçta sahadan bir kez mağlubiyetle ayrıldı. Beşiktaş, Trendyol Süper Lig, Turkcell Süper Kupa ve UEFA Avrupa Ligi'nde çıktığı 10 müsabakanın 7'sini kazanırken ikisinde ise berabere kaldı. Bu karşılaşmalarda 27 gol atan siyah beyazlılar kalesinde ise 12 gole engel olamadı. Eintracht Frankfurt bu sezon tüm kulvarlarda çıktığı 7 karşılaşmada 5 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 yenilgi yaşadı. Bundesliga'da oynadığı 5 maçın 4'ünü kazanan ve birinden mağlubiyetle ayrılan Frankfurt temsilcisi lider Bayern Münih'in ardından 12 puanla ikinci sırada yer alıyor. Almanya Kupası'nda yaptığı tek müsabakadan galibiyetle ayrılan Frankfurt, Avrupa Ligi'nin ilk haftasında ise Viktoria Pilsen'le berabere kaldı. Bu karşılaşmalarda 18 kez fileleri havalandıran Alman ekibi kalesinde ise 10 gol gördü. Milli futbolcu Can Uzun'un forma giydiği Eintracht Frankfurt, Avrupa Kupalarında Türk takımlarıyla oynadığı 7 mücadelenin ikisini kazandı, 4'ünde berabere kaldı ve birinden yenilgiyle ayrıldı.
UEFA Avrupa Ligi ikinci haftasında oynanacak olan Eintracht Frankfurt karşılaşması öncesinde Beşiktaş Teknik Direktörü Van Bronckhorst ve Uduokhai basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Maç için heyecanlıyız. Frankfurt'a karşı evimizde oynayacağız. İyi hazırlandık, antrenmanımızı yaptık. Yarın da harika taraftarımızın gücüyle birlikte maçı bekliyor olacağız. Ve yarattıkları bu atmosferden dolayı da taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Umuyorum maçın sonunda hep beraber galibiyeti kutlarız. Maç özelinde konuşacak olursam zor bir maç olacak. Rakibimiz de lige iyi bir başlangıç yaptı. Kalitelerinin farkında olmamız lazım. Yarını bekliyoruz. Sadece istatistiksel anlamda değil, aynı zamanda tabii ki de az gol yemek güzel ama günün sonunda ilişkiler de çok önemli. Sadece Gabriel'le değil, Tayyip'le ve Emirhan'la da bu ilişkimiz var. Bana çok yardımcı oluyorlar, adaptasyonum anlamında bana çok yardımcı oldular ve benim işimi çok kolaylaştırdılar. Maçlardan önce de özellikle rakip santraforla alakalı olarak ya da kalecinin vuracağı uzun toplarla alakalı olarak bana nelere dikkat etmem gerektiğini söylüyorlar. Bu küçük detaylar da benim adaptasyonumu çok kolaylaştırıyor. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Son senelerde iyi gelişim gösteren bir takım. Hem güçlü bir takım, hem fiziksel anlamda da çok güçlü olduklarını söylemek lazım. Sistem oyunu oynuyorlar, ön alan baskısı yapıyorlar, topu kendilerinde tutmaya çalışıyorlar. Bireysel anlamda da hücumda önemli oyuncuları var. Zor bir maç olacak. Bizim yapmamız gereken şey akıllı olmak. Hem top bizdeyken hem topun bizde olmadığı anlarda birlikte kalmak çok önemli olacak. Rakibimiz dediğim gibi lige iyi başladı. Son maçlarını da izledim ama biz de bu duruma karşı hazırız. Avrupa Ligi'ndeki ikinci grup maçımızı oynuyoruz. Evimizdeyiz. Geçen haftadan hala daha reaksiyon vermemiz gereken bir maç bizim için. Pazartesi günü ligde kazanarak iyi bir reaksiyon gösterdik ama yarın da puanlar kazanmamız gereken bir maç. Bir turnuva oynuyoruz ve kazanmamız lazım. İç sahada bunu yapmak daha kolay. Taraftarımızın gücü arkamızda, taraftarımız bizimle birlikte olacak. Turnuvadaki en güçlü takımlardan birisine karşı oynayacağız. Ama biz hazırız, iyi hazırlandık. İlk düdükten itibaren iyi bir maç oynayıp umarım puanları da almaya çalışacağız yarın özellikle. Hakemler ve VAR kararları veren taraf oluyor. Bu konuya pazartesi günü de değinmiştim. Bazen bu kararlara tabii ki de katılmıyoruz. Normal olarak ben Beşiktaş'ın hocasıyım ve takımım için en iyisini isterim her zaman. Hakem ama kararı veren taraf, aynı zamanda VAR da bu kararlara yardımcı oluyor. Bazen bu kararlara katılmasak da saygı göstermemiz lazım. Futbolda ve sporda maçlar kazanmak isterseniz ama bu kararlara da saygı göstermek lazım bazen katılmasak da. Ben oyuncularla birebir görüşüyorum en iyi 11'i çıkartabilmek için. Yarın için de aynı şekilde olacak ki Masuaku kadroya dönüyor. Aynı şekilde Onur ve Svensson da kadroya dönüyorlar. <clears throat> Pazartesi günü en iyi performans, pazartesi günü oynadığımız maçtan sonra da iyi performans gösteren ve iyi idman yapan oyuncuları Pazartesi günü özelinde iyi performans gösteren ve iyi idman yapan oyuncuları tercih ettik. Sürpriz bir 11 olmadı aslında bu geçen haftaki konu. Sürpriz bir 11 seçme gibi bir durum da benim adıma söz konusu değil. Son zamanlarda değişiklikler görebiliyoruz. Fikstür de bunu gerektiriyor bir yandan. Şer pazartesi günü fırsat buldu. Çok fazla oyuncumuz var. Ben de rotasyon her zaman yapmayı düşünüyorum. Çünkü buna ihtiyacımız var. Her oyuncuya ihtiyacımız var. Salih de bunlardan bir tanesi. Semih'le ilgili daha önce de dediğim gibi şu anda Türkiye'nin sahip olduğu en büyük yeteneklerden bir tanesi. Geçen sezon harika bir sezon geçirdi. Bu sezona da gerçekten çok iyi başladı. Kendisiyle çok konuşuyorum. Gelişim göstermesi gerekiyor. Kendisiyle ilgili olarak da çok fazla enerji harcıyorum. Belki de en çok konuştuğum futbolcuların başında geliyor. Kendisi biliyor sebebini. Benim için önemli olan da bu. Takımımı seçerken ben her oyuncuyla konuşurum. Avrupa dönüşü 7 deplasman gerçekten çok fazla. Nasıl oluyor bilmiyorum ben bu algoritmayla, bilgisayarla mı ya da birisi mi yapıyor bilmiyorum. Ama bir sezonda 7 deplasman gelmesi çok ufak bir ihtimal. Sanki yani bir kasinoya gittiğinizde 7 kere siyahın gelme ihtimali kadar diyebilirim.
Başakşehir'e geçelim. Başakşehir UEFA Konferans Ligi ilk hafta karşılaşmasında konuk ettiği Rapid Wien'e 2-1 yenildi.
Başakşehir Konferans Ligi'ne mağlubiyetle başladı. Temsilcimiz sahasında Rapid Wien'e 2-1 mağlup oldu. Başakşehir Konferans Ligi 1. hafta karşılaşmasında Avusturya ekibi Rapid Wien'i konuk etti. Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda oynanan karşılaşmada İsveçli hakem Adam Ladebek düdük çaldı. Karşılaşmanın 43. dakikasında Avusturya ekibi Louis Schaub'un golüyle 1-0 öne geçti. Temsilcimiz bu gole 45+2. dakikada Piontek ile cevap verdi ve ilk yarı 1-1 sona erdi. İkinci yarının ilk dakikasında bir kez daha sahneye çıkan Louis Schaub skoru 2-1'e getirdi. Kalan bölümde başka gol olmayınca Rapid Wien karşılaşmadan 2-1 galip ayrıldı. Karşılaşmayı A Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Vincenzo Montella da tribünden takip etti.
Ozan Tufan'ın sakatlığının ardından Trabzonspor'a Denswil'den de kötü haber geldi değerli izleyenler. Trabzonspor antrenmanda sakatlanan Stefano Denswil'in sol üst adalesinde kas yaralanmasının tespit edildiğini açıkladı. Trabzonspor, Stefano Denswil'in sağlık durumu ile ilgili açıklama yaptı. Trabzonspor Sağlık Kurulu Başkanı Doçent Doktor Ahmet Beşir'in yaptığı açıklamada, futbol A takımımızın antrenmanı sırasında ağrı hisseden oyuncumuz Stefano Denswil'in yapılan muayene ve MR görüntülemesi sonucunda sol üst ön adalesinde kas yaralanması tespit edilmiştir. Oyuncumuzun tedavisine sağlık ekibimizce başlanmıştır.
Ve efendim biliyorsunuz dün FIBA Kadınlar Süper Kupa maçı vardı ve bu karşılaşma olaylı geçti, yarıda kaldı. Bununla ilgili detayları muhabirimiz Esra Köse bize aktarıyor olacak. Esra merhabalar.
Merhabalar Bahar, iyi yayınlar. Basketbol Gelişim Merkezi'nden herkese selamlar. Aslında dün Türk kadın basketbolu için özel bir gündü. İlk kez FIBA Kadınlar Süper Kupa finalinde iki Türk takımı karşı karşıya geldi. Fenerbahçe, Opet ve Beşiktaş arasında oynanması planlanan mücadele henüz daha maçın başındayken iki takımın taraftarları arasında yaşanan gergin atmosferle başladı. Daha maç başındaydı. 2 dakika olmamıştı maç başlayalı. Sahaya atılan yabancı maddeler ve yakıcı maddelerle güvenlik nedeniyle hakemler tarafından maç durdurulmuştu. Her iki takım da soyunma odasına yönlendirilmişti. Yapılan ilk görüşmeler sonucunda taraftarlar sahadan boşaltılarak maçın oynanacağı yönünde bir açıklama yapılmıştı. Ancak zeminde oluşan tahribat nedeniyle maç bugün saat 16'ya ertelendi. Yine bugün saat 16'da Basketbol Gelişim Merkezi'nde ana salonda oynanacak maç. Dün açıklanan kararın hemen ardından zemin çalışmalarına başlanmıştı. Bugün oynanacak mücadele hazır hale getirildi zemin. Fenerbahçe Opet buraya Euroleague şampiyonu olarak geldi. Kadınlar Süper Kupa finalinde oynama hakkı elde etti. Beşiktaş da Euro Cup'ı ikinci olarak tamamlamıştı. Euro Cup şampiyonu London Liones'ın turnuvadan çekilmesiyle birlikte Beşiktaş da Fenerbahçe'nin rakibi olarak sahada olacak. Fenerbahçe geçen yıl Süper Kupayı kazanan ilk Türk takımı olmuştu kadın basketbolda. Burada Fenerbahçe Opet Fransız temsilcisi Asvel'i geçmişti. Yine bugün Fenerbahçe'de hedef kupayı ikinci kez müzesine götürmek. Beşiktaş'ta da bugün oynanacak Süper Kupa finalinde ilk kez oynanacak Kadınlar Süper Kupa finalinde kupayı kazanarak müzesine götürmek. Bizler gün boyu buradan maça dair detayları sizlere aktaracağız. Sözü şimdilik tekrar stüdyoya bırakalım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Esra. Umarım bugün oynanacak karşılaşma sıkıntısız, sorunsuz geçer. Dün de hakikaten hepimizi üzen bir gelişme olmuştu. Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması bugün saat 16'da gerçekleşiyor olacak. Tekrar hatırlatmış olalım ve bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gözünüzü HT Spor'dan ayırmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.